Topları alın, topları alın, topları alın hemen. Hadi bakalım.
Aldık.
Evet.
Kim baş?
Atıyoruz.
Sen İpek başla.
Evet, sektirip.
Ah.
Sektirip, evet, sektirip atıyoruz.
Ah.
Olmuyor.
Olur.
Ay.
Sektirip kapıdaki bardaklara
Ya. Tamam tamam, yarışma yapmıyoruz.
topu sokma yarışması.
Sıra bende.
Bakın.
Ay ay.
Şunlar alttakiler 5 puan. Burası 10 puan. En tepedeki 20 puan. En fazla puan olan.
İpek dur, topları topla. Burada var toplar.
Ben hiç atamadım.
Topları bir hemen alın. Şimdi bir de Melis denesin.
Olsun yarışma.
Bu deneme atışları olsun, tamam mı İpek? Daha başlamadık.
Başka yok.
Isınma. Deneme. Deneme. Bulabildin mi? Bir tane de elinde var.
Başka var mı?
İpek'in elinde var.
Bakayım başka var mı? Tamam, başka da yok.
Tamam. Toplam 6 tane zaten. 5, 6. Evet.
Evet olsun.
Hadi at bakalım Melis.
Baba burası biraz uzak değil mi 80'e?
Yakın yakın. Bak bak. Gördün mü? Normal mesafe yani.
Oluyordu. Ya olmadı. İpek sen de ver.
Deneyin deneyin. Bir şey olmaz. Bak ben bir tane deneyeyim.
İpek bir hakkım daha vardı, onu da ver.
Bakın.
Aa!
İlk denememde gördün mü? Basit, ortaya vur. Bak.
Aa!
Aynı şekilde üstüne bu sefer attı. Ortaya vurduruyorsunuz, tamam mı? Onu öğrendiğin zaman şuraya ortaya vurdurduğun zaman giriyor zaten. Dur, içindekileri alayım ben.
Evet, iki tane var.
Heh. Evet.
Benim yok.
Neyse.
Al. Tamam, hadi geç bakalım.
Orta çek.
Ortaya. Melis, ortaya vurduruyorsun.
Sen nereye
Çok basit,
Şu.
bakıyorsun?
çok basit.
Hayır, orayı değil. Buraya.
Melis'te, İpek'te sıra. Melis attı.
Aa, beyaz bir top var orada.
Ah. Ay. Pembe var orada.
Onu da al.
Pembeyi de al İpek, bak attım.
Elim çok dolu.
Heh.
İstersen bir tanesini bana verebilirsin.
Düşüyor.
Tamam, bir tanesini bana ver. Ver bir tanesini, bir iki tanesini bana. Ver bakalım iki tanesini. Tamam, geç bakalım.
Bakalım mı olacak?
Evet, ortaya. Şimdi başlıyoruz. Şimdi gerçekten başlıyoruz. Bu kadar deneme yeter. Başlıyoruz. Başlıyoruz.
İpek. Tamam.
Evet, ortaya vurdur. Ayarla işte elinden.
Ama elini masaya koymayacağım.
Bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor. Nasıl elini falan koyduğu yok ki. Al bir tane daha.
Ya.
Hadi olacak.
Öne doğru at.
Olmuyor ama.
Öyle olacak, olacak.
Tamam, yarışma yapmıyoruz ki.
Öne doğru, öne doğru.
Ben de
Öne doğru.
Sen bin defa diyorsun ya.
atıyordum.
Yarışma değil, tamam.
Yo, ben bir kere attım.
Sinirlenmeye gerek yok. Evet, al bakalım.
Nerede top?
Ben de atamadım.
Yok.
Ben bir kere attım.
Yapa yapa çalışa çalışa öğreniliyor.
Dur.
Şimdi deneme demiştik. Ha bak birazcık öğrendi ablam.
Çok öğrendim.
Nasıl atacağız ya? Olmuyor ki.
İşte girdi.
Aa!
Gördün mü? Sıra, hadi sen de at bir tane. Bak gördün mü?
Ah.
Al orada hemen mavi, dene dene dene. Hadi yarışmadan vazgeçtik. Sadece atmak yapıyoruz, tamam mı? Sadece içine atıp sokmayı deneyeceğiz.
Turuncu da orada.
Burada burada, orada içinde yok babacığım, gel.
Var mıymış? Babacığım mı?
Bir tane sadece sokabildi.
Bu kadar mı?
Şimdi dene dene dene. İki tanesini arıyor.
Burada iki tanesi, evet burada.
Melis arıyor. Melis arıyor.
Ben alıyorum. Ama çok hızlı atıyorsun
Oh!
Giriyordu.
İpek.
Al hemen, al hemen, topla topla topla.
Çok hızlı atma. Ortaya at işte.
Oh, giriyordu.
Ya.
Daha demin atmıştın İpek. <laughs>
Evet arkadaşlar, videodan önce deneme yaptı. İki tane soktu.
Evet, iki tane sokmuştu
Ben mi?
Evet, iki tane sokmuştun ya.
ya.
Al.
Ben de iki tane soktum.
Olmuyor.
Olur, çok güzel olur.
Birazcık öne doğru at.
Öne öne öne.
Buraya doğru at topu.
Dur istersen birazcık senin için şunu geriye çekeyim, gel.
Geriye mi? Geriden daha zor olur baba.
Yok, o hızlı atıyor. Gel. Hadi at bakalım.
Bak buraya değdireceğim.
Ya
Tamam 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 tamam, sinirlenmek yok. Sinirlenmek yok.
Oyun bu diyoruz.
Oyun bu, oyun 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 bu.
biliyorum.
Bak olacak.
Öyle atarsan olmaz.
Biraz yaklaştırayım o zaman. Hadi deneyelim bakalım. Yaklaştırmayı deneyelim.
Çok sert atıyorsun İpek.
Tamam. Tamam, şimdi olacak galiba.
Öyle hiç olmaz.
Heh. Öne doğru, öne doğru.
Ama gitmiyor ki top.
Gidiyor.
Demin attın ama nasıl attın videodan önce? Hadi at. Al at. Dene.
Dur bir dakika İpek. Şuradan at.
Oluyordu bak.
Çok yukarı atıyorsun. Ben de atayım.
Bak.
Ya olmuyor ya.
Bir dakika. Toplayıp çekin.
Bak.
Bak. Bak şuraya vurduruyorum bak İpek bak. Bak böyle bak.
Sen çok hızlı attığın için olmuyor.
Gördün mü?
Küstü.
Hızlı hızlı buraya vurdur İpek. Hızlı ortaya vurdur. Hadi al hemen.
Al yerden.
İpek kimse atamıyor.
Hadi. Benim dediğim gibi ben sana göstereceğim.
Hep küsüyorsun ya.
Gel, gel. Bak ortaya buraya vurdur. Bak buraya ortaya vurdur. Oraya.
Şuraya mı?
Evet, evet oraya vurdur, oraya. İşte ben sana dedim. İşte bu. Gördün mü? Ortaya vurunca giriyormuş. Öğrenince her şey basittir.
Ama yaklaştım buraya da gidiyor.
Oraya da yaklaştın. Önemli olan alttan başlayıp ilk önce tabii sokmayı denemek, sokmak, ondan sonra en üste. Aferin sana ya.
Bak da.
Bak benim dediğimi uyguladın, yaptın. Bu kadar basit. Ortaya sert, çok fazla sert değil, ayarlayacaksınız. Ortaya o kadar.
Bak şöyle.
Evet.
Şuraya yapayım.
Tabii ortaya. Bak oluyordu.
Oluyor evet.
Fazla sert değil, ortaya. İşte.
At.
İşte bu. Bak öğrenince bu işler oluyormuş. Yap. Yap bir tane daha.
Ben mi?
Aha.
Elim değdi masaya.
Evet, ondan seni etkiledi.
Olmadı.
Çok zevkli değil mi?
Hı.
Melis sen de at. İkiniz de birer tane atın.
Tamam.
Sonra devam edelim tekrardan. Hadi al.
Şuradan alayım.
Ha, onların içinden al. Var mı daha bir bakayım? Oo. Şuraya bakın. Burada da var bir tane, al İpek. Burada var bir tane. Çok zevkli ya.
O girmedi.
Oluyordu.
Yes, girdi.
Evet. Al bir tane daha.
Dur dur dur.
Çok sert değil babacığım. Çok sert değil. Ortaya. Ortaya at.
Ya!
Bu mu? Yeah!
Yes! O da attı, gördün mü? Melis de attı. Hadi devam edelim biz. Çok güzel oldu ya.
Böyle. Oy. Ya bazen oluyor bazen olmuyor.
Bazen olmuyor. Çok güzel. Hadi ataraktan videoyu kapatalım, sonra oynamaya devam edelim. Çok zevkli çünkü ya.
Evet.
Yani ben de atmaya doyamıyorum biliyor musunuz? Bir dakika dur bakayım.
Yeah.
İşte! Çok basit ya. Bir de yakınlaştırdık ya, daha basit oldu.
Yes!
Bir tane de İpek atsın. Hadi kapatalım videoyu.
Uzaktan atınca çok kolay oluyor.
Evet hadi gel.
İpek uzaktan at.
Bir tane al dene. Hadi babacığım gel.
Şuradan at gel.
Tamam dene hadi.
Şuradan.
Tamam benim buradan at ki kolay olsun. Ortaya oraya öyle değil ama.
Ama olmuyor.
Ortaya sektireceksin ama sen yere attın.
Evet. Oo, oluyordu, oluyordu, oluyordu. Bir tane daha hadi, bir tane daha.
Yapmayacaksan yapma İpek.
Ya olmuyor ya.
Oyun oynuyoruz ya.
Olmuyor. Olmuyor mu İpek?
Yarışma yayın.
Ağlama İpek.
Ya yarış.